İstersen önüme evreni değil cenneti ser, sırf sen beni kıskanma diye insan olup insansız yaşayamam.
Ne varmış insanlarda bu kadar sevilecek?
Duygu var, düşünce var, muhabbet var, sohbet var. Ben bu Allah'ın Jüpiter'inde kiminle dost olurum, kiminle sohbet edebilirim?
Benimle.
Ay Dudu, sen bir varsın bir yoksun. Bir sihirle kızındasın, bir sihirle orada buradasın. Ben tek başıma kalınca ne yaparım sonra burada? Ah canım dünyam, ne kadar uzaklarda, ne kadar küçücük kaldın diye ağlayacak mıyım ben? Sen beni ölmeden öldürmek mi istiyorsun?
Evet Dudu. Bunu mu istiyorsun? Ay siz Jüpiter'de bile adamı rahat bırakmaz mısınız?
Anne, sen babamı nasıl bizden bu kadar uzaklara götürebilirsin? Ya, ya sen gittikçe daha bencil bir kadın oluyorsun.
Yahu adam insan olunca takar koluma, sihirle size getiririm.
Peki anne, babam torunlarını nasıl görecek ha? Mesela Yavuz, Yavuz toprağı nasıl bırakacak size her gün?
Canım onlar şatoya gelirken şatoyu nasıl eve çeviriyorsam, Jüpiter'e gelirken de sihirle bir yolunu bulurum.
Hayır efendim. Dünyada doğdum, dünyada öleceğim. Sen ne dersen de ben burada kalmıyorum.
İyi o zaman. Köpek gibi sürün.
Perihan, kızım, yalvarıyorum ne olur götürün beni buradan.
Sana daha evrenin diğer galaksilerini gösterecektim. İyi düşün, bak bu son şansın. Sana manzaralı bir hayat teklif ediyorum. Daha ne istiyorsun?
Ben evime dönmek istiyorum.
Hadi gidiyoruz. Hele bir sen görevinden emekli ol, bu yaptıklarının hepsini fitil fitil burnundan getireceğim. Sen gelmesen ben kocamı ikna ederdim. Salak.
Salak burada kalandır.
Hadi.
Görünmez olsanız da burada olduğunuzu hissedebiliyorum.
Anne, bak gözümüz üstünde.
Her hareketine dikkat et Dudu, yoksa Periliçe'yi devreye sokarım. Bir dahaki sefere zihnine sihir atıp sana evet dedirtip öyle götüreceğim.
Betüş, Perihan, duydunuz değil mi? Beni tehdit ediyor. Bak günün birinde evet demiş olursam bilin ki beni sihirledi.
<laughs> Seni duyamazlar ki. Onlara azıcık gönderdim canım.
Ama ben buradayım Dudu. Ve yaptığın her şeyi görüyorum.
Ee, şey, e, Periliçem, e, şey yani bu e, karı koca arasındaki bir dava. Takdir edersiniz ki evrende kimse buna karışamaz.
Evrensel kuralları çiğnemediğin sürece. Hiç kimse senin zihnine, iraden dışında sihirle bir şey yükleyemeyecek.
Helal be.
Hele bundan sonra hiç. Eşin benim korumam altında. Bunu bilesin Dudu.
Dünyada ve evrendeki bütün kadınlar senden yana. Şeytan tüyü mü var sende be adam?
Benim Jüpiter'im var, şansım var. Ne haber Peri Hanım? Ha ha hay!
<laughs>